Bahçede bir elma ağacı vardı. Bu kırk yıl evvel olmalı. Ardında alabildiğine çayırlar. Çiğdemler, ıslak çimlerde sürüklenen. O pencerede duruyordum. Nisan sonuydu. Bahar çiçekleri komşunun bahçesinde. Kaç kez çiçek açtı o ağaç. Tam o gün ama, doğum günümde. Daha önce ya da daha sonra değil. Değişkenin, evrilenin sabitle ikamesi. Amansız yeryüzünün imgeyle ikamesi. Ne biliyorum bu yere dair? Ağaç rolünü on yıllardır bir bonsai oynuyor. Sesler yükseliyor tenis kortlarından. Tarlalar, uzun çimenlerin kokusu, taze biçilmiş. Lirik bir şairden bekleneceği gibi. Dünyaya bir kez çocukken bakarız. Gerisi hatıradır. Söylesenize dünyalılar. Yarın bugünden güzel olabilir mi? İ K S V ekibi iki bin on dokuz yılında vakfın bulunduğu Nejat Eczacıbaşı binasının en alt katındaki alanı İ K S V Alt Kat öğrenme ve etkileşim alanına çevirdi. İ K S V Alt Kat çocuklara, gençlere ve kültür sanata erişimi kısıtlı gruplara doğrudan ulaşmayı ve onları kültür profesyonelleri, sivil toplum çalışanları, sanatçılar, eğitimcilerle bir araya getirmeyi hedefliyor. Yıl boyunca farklı disiplinlerde ücretsiz etkinlik ve atölye programları düzenliyor. Bu programlar Milli Eğitim Bakanlığı, il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri, e, sivil toplum kuruluşları, yerli ve yabancı kültür kurumları, okullar, üniversiteler, meslek birlikleri, kültür sanat ve eğitim alanlarında çalışan çeşitli paydaşların işbirliğiyle yürütülüyor. Bu etkinliklerden biri belgesel yönetmeni ve eğitmen Doğa Kılcıoğlu tarafından yapılan Stop Motion Animasyon Atölyesi'ydi. Pandemi süresince çevrim içi olarak gerçekleşen bu atölyede Doğa on dört on sekiz yaş arasındaki gençlerin animasyon film yapım süreçleriyle tanışmasına, yani stop motion tekniğini kullanarak kısa filmler üretmelerine olanak sağladı.
Ama bu kadarıyla yetinmedi. Yaratıcı endüstriler olarak ekolojik krize karşı dünyalıları harekete geçirmek için olağanüstü bir potansiyele sahip olduğumuza inandığı için gençlerden yarın nasıl bir dünyaya uyanacağız? Evet, yarın nasıl bir dünyaya uyanacağız sorusu ekseninde içinde bulunduğumuz ekolojik krizi ve gezegenimizin geleceğine dair senaryoları odağına alan eserler üretmelerini istedi. Ve ortaya yaratıcı olmanın ötesinde içimize işleyen animasyon filmleri çıktı. Bugün kültür sanat faaliyetlerinin çocukların ve gençlerin yaşadığımız gezegene bakış açısını nasıl şekillendirebileceğini konuşmak istiyoruz. Kiminle mi? Öğrencilerini daha iyi bir gelecek için yaratıcı eserler üretmeye teşvik eden Doğa Kılcıoğlu ve son atölyesinin katılımcılarından üç genç isim Zülal Yılmaz, Selin Aytar ve Kerem Kilerli. Sözü bir an önce gençlere bırakmak istiyorum ama önce bu güzel fikri hayata geçiren Doğa ile başlayacağız. Doğa, hoş geldin.
E, hoş bulduk Yiğit.
Ee, Doğa, atölyeye katılan gençlerin animasyon filmlerinin neredeyse tamamını izledim. Gençlerin teknik becerilerini de bir kenara koyuyorum. Hani e, bu kadar kısa sürede bu kadar etkili mesajlar verebilmelerine inanamadım. Yani bu çok hoşuma gitti. Yani nasıl güzel işler çıkmış ortaya. Sen bir belgesel yönetmeni olarak filmlerin insanların üzerinde oluşturduğu etkiye hakimsin. Bu atölyede böyle bir başlık altında bir işbirliği nasıl filizlendi ve e, nasıl yol alındı?
Öncelikle e, herkese tekrar merhaba. E, Kerem, Selin ve Zülal'e de merhaba diyorum. E, şimdi bu e, aslında e, ben birçok şeyin tesadüf olmadığını düşünen insanlardanım Yiğit. E, şeyle başlamak istiyorum. Aslında ben de lise yıllarındayken, yani bu arkadaşların yaşındayken e, Tema Vakfı'nın gönüllüsüydüm ve okulda e, ağaç böyle fidan satardım ve bana şey derlerdi, işte komisyon alıyorsun bundan falan derler. Ben de eve gidip ağlardım böyle, hani nasıl komisyon aldığımı düşünüyorlar, Türkiye çöl olacak falan diye. Ve sonra yıllar geçti, yani şimdi e, o zamanki yaşımdaki e, arkadaşlarla çalışıyorum. Ve e, bulduğumuz, yani e, geldiğimiz noktada evet ne yazık ki çok iç açıcı bir durumda değiliz. Ama e, İ K S V ile buluşmam da, bu temada e, ilerlememiz de aslında işte demin söylediğim gibi e, bir tesadüf değil. İlk yola çıktığımızda yani e, İ K S V alt kat bana e, bu şeyle e, teklifle geldiğinde nasıl bir başlık olmalı? Yani hani e, çünkü ilk önce senaryolar istedik biz hepsinden. Bir öneleme sonucunda katıldı tüm bu e, öğrenciler e, bu atölyeye. Hepsi minik birkaç cümlelik e, senaryolar ve niye katılmak istediklerine dair bir şeyler yazdılar. Onların içinden e, bir eleme usulü geldik. E, ve e, en sonunda da Bir tema belirleyelim istedik. Üretebilecekleri, yine onların özgür olacağı ama yine de kaybolmayacakları ve bu da yarın nasıl bir sabah, nasıl bir dünyaya uyanacağız? Yani içinde hem umut barındıran hem onu belki de bir distopya barındıran, onların bakış açılarını daha yakından görmek istediğimiz bir atölye oluştu sonuçta. Ve sonunda da gerçekten çok özgün şeyler çıkardıklarını gördük.
Buket Uzuner'le yaptığımız sohbette Kandinsky'nin bir sözünden bahsetmiştik. Filmlerinizi izlerken o geldi aklıma. Her sanat kendi çağının çocuğudur. Ekolojik krizin içine doğan yetenekler hani belli ki hiç olmadığı kadar çok eserin üretilmesine neden olacaklar. Genç yeteneklerin ekolojik dönüşüme nasıl bir katkısı olacağını düşünüyorsun?
Ee, yani gerçekten kendi e, mecralarında ve kendi yöntemleriyle bence e, çözecekler bunu. E, ben e, kesinlikle duyarsız bir nesil olduğunu düşünmüyorum. Sadece dinlememiz gereken bir nesil olduğunu düşünüyorum. E, ve e, onlara bir şey sunarken de aslında çağı yakalayabilmemiz çok önemli. Mesela tüm bu filmler e, Yiğit cep telefonu ve e, tabletle yapıldı.
Hı hı.
Sadece basit bir uygulama yüklediler ve onunla yaptılar. Bunun pratik olması bile onların üretmesi için çok kıymetli bir şeydi, yöntemdi. Ben bunu kullanarak mesela bir öğrencimiz hashtag ile bir film yaptı. yedi saniye. Marmara Denizi ölüyor diye.
Hı hı.
Belki hatırlarsın.
Evet.
Yani bu işte şeyi gösteriyor aslında, gençlerin de birbirleri arasında yeni bir takım şeyleri kullanarak nasıl güzel iletişim kurduklarını. Yani biz belki öyle bir film yapamayız. Ama e, onlar e, kendi dillerini, kendi e, yöntemlerini oluşturdukları için bu mesajı birbirlerine çok daha hızlı iletebilirler. O yüzden e, yaptığımız bu atölyede e, genç arkadaşların aynı zamanda kendi yaşıtlarına da çok şey anlattığını düşünüyorum. Hani umutlu muyuz?
Evet.
Evet, umutluyuz çünkü birbirlerini dinleyen bir nesil olmak için bir adım attılar ve bunun için de animasyon filmi kullanıyorlar. Ve ben muhakkak yaptıkları bu filmin çevrelerinde izleyenler tarafından bir değişime sebep olacağını düşünüyorum.
Evet. Artık gençlere dönelim bakalım onlar ne anlatacaklar. Zülal, seninle başlayalım. Atölyenin konusunun e, yarın nasıl bir dünyaya uyanacağız olduğunu öğrenince ne hissettin? Yani daha önce de hani çevreyle ilgili konular senin ilgi alanına giriyor muydu? İlgileniyor muydun? Yoksa e, hani ilgilendiğin için de o yaşasın soru bildiğim yerden geldi diye sevindin mi? Yoksa üzerinde düşünmem, biraz araştırmam gereken bir konu mu dedin?
Yani çevreyle ilgili konulara hepimiz bir yerden kulak aşinalığı var bence. İşte televizyonlarda, radyolarda, bazen günlük konuşmalarda bile duyuyoruz. Ben de atölyenin konusunun bu olduğunu öğrendiğim zaman ve biraz araştırma yaptığımda aslında bu konu hakkında ne kadar çok şey duysam da çok azını algıladığımı fark ettim. O yüzden üzerine biraz düşünmem gereken bir konuydu.
Hmm. Yani yani şöyle diyebilir miyiz? Yani evet biraz fikrim vardı ama e, odaklanınca daha fazla şey öğrendim. Aslında yeteri kadar bilmediğimi öğrendim. Dolayısıyla atölyenin sonunda da aslında çok şey öğrendim diyebilir miyiz?
Evet, aynen diyebiliriz. Yani çok şey duymamıza rağmen aslında çok azını algılıyoruz ve çok azını biliyoruz aslında.
Hı hı. Hmm, bu, bu önemli bir konu. Bu önemli bir konu. Ee, Zülal, birçok insan hani ben tek başıma ne yapabilirim ki? Plastik kullanmasam, su israfı yapmasam, tüketimde aşırıya kaçmasam bile sadece benim bunu yapmam dünyayı iyileştirmeye yetmez ki diye düşünüyor ve harekete geçmiyor. Hani ben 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 tek başıma bunları yaptıktan sonra ben tek başıma nasıl e, hani daha iyi bir dünyaya, daha güzel bir dünyaya uyanacağız diyor. E, filmini izlediğimde şunu hissettim. Yani özellikle senin filminde sadece bir insanın düşünce yapısı bile değişirse tüm gezegenin geleceği de değişebilir diyorsun. Adeta böyle söylüyorsun. Ee, bu benim yorumum ama eseri hani sen e, sahibi sensin, eseri de sahibinden dinlemek gerekiyor. Ne anlatmak istiyor filmin?
Yani aslında evet, filmimin böyle bir izlenimi var. Ama bu konuları araştırmadan önce ben de böyle düşünüyordum. Yani tek tek kişilerini, kişilerin harekete geçerek tüme varabileceğini düşünüyordum. Ama biraz daha gerçekçi baktığım zaman bence artık ciddi bir sınırdayız ve insanların tek tek değişmelerini bekleyecek vaktimiz de yok.
Hmm.
Ee, o yüzden artık tümden gelim yapılırsa gezegenin değişeceğini düşünüyorum. Ve bunu biz değil, böyle büyük ülkelerin çevreyle ilgili politikaları veya önlemleri tek tek insanlara ulaşarak ve uygulanarak yapılacağını düşünüyorum. Ee, bunu filmimde de şöyle gösterdim aslında. Ee, bir elin e, gelip bir insanın gerekirse başını yarıp düşünce yapısını değiştirmesiyle göstermek istedim bunu filmimde.
Evet.
E, oradaki el daha böyle büyük bir şeydi.
Evet. Kerem'in de çok etkileyici bir filmi var. Ee, yirmi saniyede basit ama çok etkileyici bir fikir. Atölyenin konusunun yarın nasıl bir dünyaya uyanacağız olduğunu öğrendiğinde aklına gelen hani ilk fikir bu muydu? Hani filmde filminde gördüğümüz fikir miydi? Yoksa böyle aklına birkaç fikir arasında, yani aklına birkaç fikir geldi de arasından bunu mu seçtin?
E, merhaba. Öncelikle çok teşekkür ederim dedikleriniz için. E, ben atölyeye katılmak için ilk başvurduğumda atölye detaylarını incelerken öğrenmiştim bu çalışacağımız başlığı. O zamandan beri de konuyu nasıl hani içine en çok sinen bir şekilde anlatabilirim diye düşünüyordum. Üstünde düşündüğüm farklı fikirler vardı ama hiçbiri de dediğim gibi içime sinmemişti. Teslim tarihi yaklaşırken artık hani bir tanesini seçeyim diye düşündüm. Sonra da onunla bir film çektim. Ama film paylaşamayacağım kadar da kötü olmuştu. Teslim tarihinden bir gün önce ne yapabilirim diye telaşla düşünürken o anki sıkışmışlığın getirdiği sanırım yaratıcılıkla izlemiş olduğunuz hikayeyi buldum ve çektim. Bu şekilde gerçekleşti bende süreç.
Kerem, ekolojik krizin temelinde insanoğlunun doğanın sahibi, böyle hatta efendisi olduğuna inanmaya başlaması var. Böyle her şeye bir hükmetme alışkanlığı. Ee, bu gezegende yaşayan tek canlının kendimiz olduğunu, diğer her şeyin bizim var olabilmemiz için bize hizmet ettiğini düşünüyoruz bir şekilde. Ee, deniz kızının evini kaybedip bir apartman dairesinde küvette yaşamak zorunda kalmasının izleyicide çok güçlü bir etkisi var bence. Ee, bunu yaparken e, izleyicilerin ne hissetmesini amaçladın?
Ee, önce tekrar teşekkür ederim dedikleriniz için. Ee, ben hani konuda yarın uyanacağımız dünyada kendimizi, diğer canlıları ve doğayı, yani çevreyi çok çaresiz bırakacağımızı düşünüyorum. Ee, adını aldığı denizini kaybetmiş bir deniz kızının da çaresizliğini hissettirmek istiyordum. Onu yapmaya çalıştım.
Evet. Ee, ben e, ben filmi izlediğimde ne hissettim biliyor musun? Ee, iklim krizi bir çocuk hakları ihlali. Gezegenimize verdiğimiz zararla e, çocuklarımızın hayallerini ellerinden söküp alıyoruz. Evet, böyle hissettim. Ee, Selin de içimizi umutla dolduran bir film yapmış. Ee, salgın gibi küresel bir krizi bir fırsata dönüştürmüşsün Selin. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ee, gezegen bizi cezalandırıyor diyen umutsuzluğa kapılan yetişkinlere her zaman umut var diye haykırmışsın. Ee, Selin, bu senaryo fikrini nasıl oluşturdun? Nelerden ilham aldın?
Ee, şöyle, benim ilham sürecim çok uzun sürdü aslında. Beklediğimden uzun sürdü. Bir su kıtlığı olabilir diye düşünmüştüm başta. Sonra işte negatif etkilerini gösteririm diye düşünmüştüm. Sonra neden hep böyle olumsuz yanlarını göstereyim ki, bari biraz umut vereyim diye düşündüm. Sonra bir tane müzik grubu var, Enigma diye. Enigma'nın Return to Innocence diye bir evet şarkısı var.
Evet, evet.
Orada evet masumiyete dönüyorlar.
Evet.
Orada o aklıma geldi. Yani o çok iyi bir fikir verdi.
Yani belki bu pandemi hazır güncel bir konuyken, e, onu kullanıp masumiyete dönebiliriz diye düşünüp filmi yapmaya koyuldum.
Evet, evet, bir yandan da aslında hani başka bir e, sanat alanı olan müzikten de ilham almışsın. Buradaki e, fikrine ulaşmada.
Evet, evet.
E, yani bu da bu da çok önemli. Bu da çok önemli. E, animasyon filmlerinin insanlar üzerinde müthiş bir gücü var. Sen de artık bu işin tekniğini öğrenmeye başladığına göre e, ne bileyim bu gücü çevre için kullanmaya devam etmek istiyor musun? Yeni projeleriniz olacak mı Selin Hanım?
Yani kesinlikle olacak. Ben stop motion yapmaya bayılıyorum. Ee, animasyonu da işte, e, geleneksel değil ama artık dijital yollarla yapmayı planlıyorum. Bir sürü evet planlarım var. Hatta birkaç küçük kısa filme başladım.
Bravo.
Kanal açmayı düşünüyorum aslında yapabilirsem, dersler, yüzme, öbür hobilerim falanla birlikte götürebilirsem kesinlikle yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü çok önemli, dediğiniz gibi animasyonların çok ayrı bir etkisi var.
Evet, kesinlikle çok etkili. Bir de hani e, seyir zevki de farklı bir tür bence.
Evet.
E, Selin, ben filmini izlerken biz ona ne kadar zarar verirsek vere, verelim, e, gezegenin üzerinde yaşayan hiçbir canlıyı cezalandırmak gibi bir niyeti olmadığını hissettim. E, gezegenimiz sadece hani kendini korumaya ve iyileştirmeye çalışıyor. Ve e, bunu yaparken de bizimle e, hani belki bizim konuştuğumuz dilden konuşmuyor. Başka bir dille bize iletişim, bizimle iletişim kurmaya çalışıyor. E, sen bir sanatçı olarak Marmara Denizi'ndeki müsilajı nasıl yorumluyorsun? Bu bir cezalandırma mı yoksa bir yardım çağrısı mı?
Bu yani kesinlikle bir cezalandırma değil. Dediğiniz gibi gezegen bizi asla cezalandırmaya çalışmıyor ama bu aslında son imdat çağrısı. İmdat çağrısı fakat sonuncusu. Ee, bu yüzden yani hep beraber bir çözüm bulmamız lazım.
Hmm.
Yoksa hatalarımızın cezası büyüyerek önümüze çıkacak ve daha büyük sorunlar ortaya çıkacak. Yani bu kötü.
Evet.
Yani şey derler mi? Ee, babam babasının gördüğü balıkların hepsini görmedi. Ben babamın gördüğü ve anlattığı balıkların çoğunu görmedim. Benden sonrakiler de balık görmezler büyük olasılıkla gibi bir olay olabilir.
O kadar, o kadar acı ve yani sen bunu aslında gerçekten son büyük haykırış gibi görüyorsun diyebilir miyim?
Evet. Evet, son büyük haykırış ama el ele verirsek yapabiliriz.
Evet.
Yani inanıyorum, umut var.
Hı hı. Ee, Zülal, Selin ve Kerem, hepinize ortak bir sorum var şimdi.
Ee, ekolojik krizle ilgili bir araştırma, makale ya da rapor okumak mı sizi daha çok etkiliyor? Hani bu tip yayınlar okumak mı ya da belgeler okumak mı? Yoksa böyle ekolojik krizle ilgili bir film izlemek mi, bir kitap okumak mı, bir şarkı dinlemek mi, bir sergiye gitmek mi? Ee, bana bugüne kadar ekolojik krizle ilgili sizi en çok etkileyen şeyin ne olduğunu ve ne hissettiğinizi söyleyebilir misiniz? Hadi Zülal'le başlayalım.
Benim buna üçüncü bir alternatif cevabım var aslında.
Hı hı.
Şöyle açıklayayım. Eğer ekolojik denge veya iklim değişikliği gibi konulara dikkat çekmeye çalışıyorsak, bunu tiyatrolardan, beyaz ekranlardan ve kitap sayfalarından alıp bizzat sokakta yapmalıyız bence. Çünkü sanatçıların bizi bilgilendirmeye çalıştığı konuları zaten biliyoruz ya da bir tıkla öğrenebiliyoruz. Ama bilgiye erişiminin çok kolay olmasına rağmen biraz da böyle bilgisizliğin moda olduğu bir dönemdeyiz bence. Bu yüzden kolay anlaşılır, direkt duygulara hitap eden ve çok etkileyici bir şey yapıldığı zaman benim dikkatimi daha çok çekiyor.
Hı hı.
Buna örneğim de şöyle, hangi ülke olduğunu hatırlamıyorum ama bir grup sanatçı kutuplardan aldığı dev buz kütlelerini sokağa yerleştirmişti. Ve insanlar caddelerden geçerken o dev buz kütlelerinin böyle günden güne eriyişine tanık olduğu, onlara dokunduğu.
Hı hı.
Ben bundan çok etkilenmiştim. Yani spesifik olarak verebileceğim örnek benim bu.
Evet. Ee, gerçekten çok etkileyici. Bir de e, bizim alışkanlıklarımız ve tahminlerimiz dışında üçüncü bir yolu önerdiğin için de özellikle sana çok teşekkür ediyorum. Evet Kerem, sen sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ee, asıl hani bu konularda e, bizi en çok etkileyen şeyin, yani senin en çok ne etkiliyor ve ne hissediyorsun?
Ee, ilk sorunuza cevap olarak ben aslında ikisinin de beraber etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, kültür ürünleri ekolojik krizle ilgili hareket etmek için, yani bizde bir farkındalık oluştururken, bize dokunurken makaleler, raporlar bunun daha e, sayıyla olabilecek kısmı durumun ciddiyetini ve aslında ne kadar da acele etmemiz gerektiğini hatırlatıyor bence.
Ha, bir nevi bilimsel kanıt sunuyor, değil mi? Hı hı.
Evet, evet. Aynen öyle. Bir de e, ikinci sorduğunuz olarak beni etkileyen şeylerden, e, şu an ilk aklıma gelen Björk'ün e, Cornucopia turunda yaptığı bir performans vardı.
Hı hı.
İklim değişimiyle ilgili. Bu aklıma geliyor. Etkilenmiştim izlediğim zaman.
Evet. Dolayısıyla aslında e, sanatçıların da böyle hassas konularda, böyle geleceğimizi ilgilendiren konularda yapabileceği çok şey var. Verdiğin Björk, Björk örneği de aslında bunlardan sadece biri. Ama e, her biri ayrı ayrı çok önemli ve etkili. Peki Selin?
Ee, benim düşüncem bu hangileri daha çok etkiler aslında değişir.
Hı hı.
Kitaptan, filmden, e, belgeden, araştırmadan, makaleye göre değişir. Fakat e, benim çok yakın zamanda yaşadığım bir olay var. E, bizim coğrafya öğretmenimiz hem e, işte farkındalık yaratmak için hem de ödevle bağdaştırdığı için e, coğrafyayı, coğrafya konularıyla bağlı olduğundan dolayı işte bir belgesel vermişti ama belgeselin böyle bir kısmı kısa film gibiydi. Yani bir kısmında bir olay örgüsü vardı.
Hı hı.
Ee, belki zaten duymuşsunuzdur, yirmi beş litre diye bir e, belgesel. Ee, ben onda çok ağlamıştım. İlk defa bir belgesele ağlamıştım. O yüzden evet, beni hem yani be- belgeseller hem de e, filmler etkiliyor.
Evet, hem belgeseller hem de filmler. Ee, gerçekten evet, benim ben şimdi düşünüyorum da benim de mesela bazı izlediğim belgeseller bende e, çok derin izler bırakıyor. Çok derin izler bırakıyor. Ee, sevgili Doğa, Zülal, Kerem ve Selin, on bölümlük podcast serimizin son bölümünde, evet son bölümünde sizleri ağırlamaktan çok büyük bir mutluluk duyduk. Artık biliyorsunuz, her bölümün sonunda ben aradan çekiliyor, konuklarımı dünyalılarla baş başa bırakıyorum. Son bölümde olduğumuz için sizin dünyalılara söyleyeceklerinizin apayrı bir önemi olacak. Evet, merakla dinliyoruz. Bakalım dünyalılara ne demek istiyorsunuz? Doğa, seninle başlayalım.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, ben şöyle demek istiyorum. Ee, tohum ekmekten hiç vazgeçmeyin ve kenara oturup yeşermesini izleyin. Çok şey öğreneceksiniz.
Selin?
Ee, umarım başka canlı türlerinin tükenmesine sebep olmadan üretim ve tüketim alışkanlıklarımızdaki o vahşi yaklaşımlarımızdan vazgeçebiliriz ve tüketimi sürdürülebilir kaynaklara yönlendirerek işte bu tedarikleri desteklemek ilk adım olabilir. Umarım başarabiliriz.
Evet, Kerem, sen ne söylemek istersin dünyalılara?
Ee, bazılarımızın çok daha fazla olsa da hepimizin ekolojik kriziyle ilgili e, sorumlulukları var. Eğer hepimiz de sorumluluklarımızı yerine getirirsek bu krizle başarılı bir şekilde mücadele edebileceğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı. Zülal, senin mesajın ne olur dünyalılara?
Hmm, şöyle demek istiyorum. Sevgili dünyalılar, sevin dünyaları ve en çok da dünyayı. Bu kadar.
Dünyalılar, ben Yiğit Özşener.
Yıllar sonra bu kayıtları dinliyorsanız siz kendini iyileştirmeyi başarmış, yemyeşil, tertemiz, capcanlı bir gezegende yaşıyor olacaksınız. Belki bizler burada olmayacağız. Aldığınız nefesi, gördüğünüz güzellikleri, sahip olduğunuz hayatı Selin, Kerem, Zülal gibi pırıl pırıl gençlere borçlu olduğunuzu asla aklınızdan çıkarmayın. Ve unutmayın, dünyaya bir kez çocukken bakarız. Gerisi hatıradır.